Merhaba.
Hangisini açacaksın şimdi?
<laughs> Çok basit açılıyor. Evet, basit açılıyor.
Yırt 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 yırt. Yırt hepsini.
Tamam, zaten gerisi kolay olur. Bir.
Hoppala. Bunun içinden neler çıktı?
Bundan da şeker falan çıktı.
Bakalım. Şu nedir?
Ve
Aa, topaç bak, döndürmeye topaç.
aa evet.
Bunlar, aa, iki tane de boya çıktı. Bak bunları kullanabilirsin. Bir de puzzle.
Evet, bunları koyab kullanabilirim. Evet.
Bak puzzle var.
Tamam, o zaman bunları böyle koyalım. Şunlar sticker.
Boyalar çok güzelmiş bak. Şunu da hemen açsana bakalım ikisine, ikisine yakın şeyler çıkacak mı?
Evet. Sticker var burada.
O yeşil olanı da aç hemen.
Neye? Ha şu.
Yeşil olanı da aç.
En sona topu bırakıyorum. Çok gözüküyor. Bunu da şuraya koyduk. Bundan da aynı şeyler.
Oo, dört tane boya kalemin oldu Kerem.
Şöyle koyayım.
Yapışkanları da var.
Evet. Çok güzeller.
Boya kalemleri, evet, dört tane oldu.
Bunda da stickerlar var. Pepe sticker bu galiba.
Evet, benziyor.
Evet. Pepe zaten.
Evet.
Pepe.
Bu da oyuncağı. Şuna bir bakacağız seninle.
Tamam.
Şu bir de topu açalım hemen arkadaşlar, onu gösterelim.
Açarım. Onu birazdan açarız. İlk şu bir şeyi aç.
Tamam.
Ben bunu açamam.
Onu da açalım. Yırtılmaz mı?
Böyle sesi çok seviyorum. Böyle.
Çok güzel açılıyor çünkü.
Evet. Daha var ya. Neyse.
Bakalım onun içinden ne çıkacak?
Bir.
Nasıl bir oyuncak çıkacak?
İki. Hadi.
Görelim. Hızlı şekilde çekersen açılır. Kopartabilirsin. Hoppala. Bunun içinden ne çıktı?
Aa. Bunun içinden şey çıktı. Şeker değil.
Bir tane sakız var.
Bir şey düştü yere.
Futbol ayakkabısı.
Tamam.
Onu alayım ben senin için.
Tamam, bunu al.
Başka ne çıktı? Bir böyle ha, ayakta duran bir şey görüntüsü değil mi?
Böyle ayakkabı çıktı. Aa, bir tane adamcık çıktı.
Futbol çocuk. Evet, onun ayağı o da.
Evet.
Bütün hepsini görmüş olduk değil mi?
Ee, takılmıyor ki.
Bir sonraki videoda da arkadaşlara gösterelim mi topacın nasıl çalıştığını?
Ee, kaç like gelsin?
Yoksa şimdi mi göstermek istersin hemen? Aç, hemen gösterelim istersen.
Tamam. Nereden açılıyor?
Topacı açıyor Kerem şimdi.
Tamam, şuradan bir cırt cırtı varmış.
Üzerindeki tuşuna basıyor olabilirsin.
İyi. Ha, böyle galiba.
Ha?
Böyle zaten dönmez.
Evet. Şimdi öyleyken hani böyle havadayken bastırıp düğmesine falan onu döndürerek atıyor olabilirsin.
Ama şunu şöyle bir yere takmam lazım düzgün.
Ha ha, beceremedik. Ha, yerdeyken basmayacaksın, havadayken olacak belki.
Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını anladım.
Neyin ne işe yaradığını?
Bu kalemler neden çıktığı için bu.
Evet, onu da yapabilirsin, bulabilirsin ama şunu bir gösterir misin?
Tamam.
Bak ben sana az önce bir tane bir taktik gösterdim. Öyle bir yapar mısın?
Evet. Böyle çeviriyoruz.
Evet, ondan sonra bırak.
Hani uzay roketi var ya, onun gibi kapsülüne atacak.
Evet, bırak. Bırak şimdi. Bak gördün mü, işte bu. Zevkli bir şey mi? Bence evet.
Ben, ben bir saat kullanırım bunu.
Atmalık evet.
Tamam. Hani uzay roketleri var ya, onun gibi kapsülünü atıyor bu da.
Evet. Aynen öyle. Çok da güzelmiş. Sevdin mi? Sevdin.
Yeniden yapmak istiyorum.
Çevir bir kere daha. Birkaç keredir çünkü onun şeyi. İşte bu kadar.
Şimdi böyle izleyeceksiniz.
İşte bu kadar.
Ama ipli olanları da var ya, o eski olanlar.
Evet. Evet. Evet, bence güzel. Sevdim ben. Sen sevdin mi?
Yani. Ya, evet, beğendim ama çok da geçmiş.
Evet. Arkadaşlara ne yapıyoruz şimdi?
Bay bay diyoruz.
Abone olmayı,
Kanalımız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
like atmayı da
Like atıp, yani like atın daha iyi.
sizleri seviyoruz.
Like atın, evet.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bakın, dur. Like atmadığınız için durdu.
<laughs> O zaman like atın arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Bu yoksa sonsuza kadar dönecek. Hadi bay bay.